Ya hasreden alel ibad. Allah'ın kelamıdır. Seslenense Allah'tır. Bu an Allah sesleniyor. Allah'ın kelamının üzerine zaman çare değildir. Ma ye'tihim min rasulin. Eyvah! Onların başına gelecek olan hasretlik günleri. Ma ye'tihim onlara gelmedi min rasulin elci. Allah'tan onlara elci gelmedi illa kanu bihi yestehzi'un. İlla o elciyle alay geçer oldular. İki türlü elciler var. İşte peygamberler gelir anlatır. Ehli ilim de size anlatır. Siz de alay geçersiniz gibi. Ama bir de elciler var. Çok önemli. <coughs> Saçınız sakalınız ağarır. Onlar da Allah'ın elçileridir. Haber veriyorlar size hayatın sonundan. O saçın sakalın bir gün böyle beyaz bir kefene sarılacaksın diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafet devrinden meşgalesinin korkusundan bir sahabi görevlendirmişti. Günde 3 defa Hazreti Ömer'in evinin önünden geçip saray derler ama Hazreti Ömer saraydan gitmedi ahirete. Altı toprak, sağı toprak, üstü toprak, bir kerpiç binasından gitmişti. Ömer'in sarayı önünde ne saray var. Oradan ya Ömer ölüm var, ölüm var seslenip geçecekti. Sonra bir gün gene gelmiş sahabe, ya Ömer ölüm var, ölüm var dedi. Demiş tamam hayır şeyini verdi, günlük ücret verirdi. Tamam bundan sonra canım hayır ol. Dedi benim sakalıma ak düştü. Sen günde 3 defa gelirdin. Şimdi her an sakalım bana vaaz ediyor. Ama bundan insanlar alay geçer gibi. Bazı olur, hadi siyah sakal beyazladı mı kimi koparır onu. Efendi sağ söyleyeyim, kimisi boyayacak onu. Elcileri örtmek istiyorlar ama örtülmez onlar. Ondan sonra gözlerin görmemeye başlar. O da elcidir bak, dünya kayboluyor gözünün önünden. Kulakların duymamaya başlar. O da artık bak efendi dünyadan kopuyorsun diyor. Bütün bağların kesildi. Hele dizlerin tutmaz. Bir de yatağından bile rahat kalkamazsın, öteye dönemezsin, beneye dönemezsin. Ama insanlık yine hiç ölüme hazırlanmaz. Ya hasreden alel ibad. İşte bu kulların başına gelecek hasretlik günleri. Ma etihim min rasulin. Onlara Allah'tan bir elçi gelmedi. İlla kânû bihi yestehzi'un. Onlar da alay geçer oldular.